Evet, Serbest Bölge izleyicileri, sevgili demeyi unuttum tabii ki. Bugünkü konuğumuz Turgay Saka.
Yok, sevgili demeyi unuttuysam alamayız.
Alamayalım.
Sevgili demen lazım abi.
Niye almıyoruz?
Baştan alalım.
Biraz ses vereyim içeri.
Sevgili dinleyici şey
Tamam, ben şeye takıldım.
Sevgili.
Alamayız derken niye kastettin?
İşte sevgili alamayız.
Ya burası damsız girilmez kulüp mü abi?
Sevgili almayalım zaten. Ben evli adamım.
Ne alakası var?
Olmaz. Başa dönelim. Bak burada bak bunu böyle yapma.
Yok. Yok kardeşim, yok.
Abi bak böyle olmaz ama bak bunu en başta konuşmuştuk.
Olmaz. Yok.
Eksik bir şey olmayacak demiştik yani.
Ben başladık dedim mi başladık, bitmiştir.
Turgay abi linçlemek için aşağıya.
Şimdi sevgili demeyeceğiz bir izleyicilere.
Hayır.
Direkt izleyiciler mi diyeceğiz?
Sevgili değil.
Direkt belki kıskanç sevgilisi var. Sen nereden sevgilisi oluyorsun kardeşim?
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de bu ışıkları bana nasıl ayırattın?
Nereden sevgilisi oluyorsun?
Biri yukarıda biri aşağıda. Bir de okey dedim.
Doğru diyor biliyor musun aslında?
Abi kadın doğru söylüyor.
Bak bu kadar ince düşünemiyorsun. O yüzden biz Zafer Kerey değiliz oğlum.
Ya. Ya.
Anladın mı?
Ya. Kadın ölümlerine hayır. Kadına şiddete hayır.
O zaman başlamış oluyoruz. Neydi programımızın adı?
Başladık. Bitti. Serbest bölge.
Serbest Bölge.
Öyle.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar Serbest Bölge'ye hoş geldiniz.
Aklımıza geldi koyalım dedik.
Bir de bu arkadaşlar diye başlıyoruz ya mesela, o önemli değil mi YouTube'da falan?
sponsor olmak isterseniz
Ya belki abin seyrediyor, belki ablan seyrediyor, belki teyze, amca, dede seyrediyor.
Belki dede, anneanne, arkadaş diyemezsin.
Tabii ki saygılı davran.
şöyle diyecektim. Abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Seda Sayan gibi girsene.
El cümle diyelim kardeşim.
Ay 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 ay.
Tamam, bundan sonra el cümle merhaba. Ey ahali merhaba.
Ey ahali.
Ey serbest bölge.
Herkes hakikaten abi. Ey ahali.
Ey serbest bölgeyi sevenler.
Ne alaka serbest bölge?
Başına ey koymak zorunda mıyız abi?
Ey ahali merhaba.
Arap mısın abi?
Ey Avrupa şey pardon.
Ey Avrupa Parlamentosu!
O başka bir şey değil mi?
Arap mısın abi?
Şimdi
Başladık mı?
Başladık mı? Başladık.
serbest bölge. Arkadaşlar yıllardır bir YouTube programı çekelim. İşte ne çekelim? Bir türlü böyle bir...
Anamı ağlattınız lan. YouTube programı, YouTube programı. Onu aldırdınız, bunu aldırdınız. Yıllardır yatıyor vallahi ya.
Zafer abideki paraya göz diktik.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Adamı hala aldırıyoruz ve hala alabiliyor.
Ortada bir şey yok.
Arkadaşlar bant paramız yok. <laughs>
Evet, bir bant almamız lazım gençler.
Serbest Bölge isminde bir program yapmaya karar verdik.
Aman aman nereye geldik bir anda?
İnşallah bu bir iyi bir başlangıç olur. Konumuzu belirleyeceğiz önce ama konumuz yok bu arada. Konuyu bugün belirleriz diye düşünüyorum değil mi Zafer abi?
Konunun olmasına gerek yok. Yürü.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şunu fark ettim.
Yürü kardeşim, yürü.
İnşallah.
Serbest. Her şey serbest.
Ama şöyle bir şey fark ettim. Mesela konu hemen akıp gidiyor. Bence konu belirlemeden gidelim. Neden diyeceksin?
Bence de. Bence de.
Instagram'ı sürekli kullanan bir insanım. Sürekli gündem değişiyor. Instagram'a geçiyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Hayat çok güzel. Twitter'a geçiyorum. Ülke elden gidiyor.
<laughs>
TikTok'a giriyorum. Teyzeler sağını solunu açmış.
Her şey lay lay lom.
Yani onun için
O zaman biz doğru bir programın içindeyiz şu anda.
herkese hitap ediyoruz.
Ümit, senin boyun mu uzamış?
Topuklu ayakkabı aldın ya abi ondan.
Bir boyunu görebilir miyiz kardeşim? Bir seni de görelim şurada ya.
Sonunda doğru yolu bulmuşsun Ümit.
Geç bakayım ya.
Evet arkadaşlar çok ısrar edin.
Evet arkadaşlar, Turgay mı daha yakışıklı, Ümit mi yakışıklı?
Ya.
Hadi bakalım.
Ay ben yakış.
Oylama açalım bir tane.
Aa, böyle şimdi sen böyle yaparsan olmaz yani.
A, B, C, D.
Hayır, sonucu belli olan şeyleri sormana gerek yok abi.
Sonuç belli.
Şimdi tabii ki ben en son gireceğim kadraja. Şu anda girmiyorum.
Siz kendi aranızda yarışın.
Doğru diyor.
Bence ben daha yakışıklı değilimdir.
Ya ama bir tatlılığım var.
Ama şöyle bir şey var abi. Şimdi sen hani gençlerimizin önünü açalım diyorsunuz ya. Olayı da yanlış anlamışlar.
Gençlerimizin önünü açalım derken serbest
RTÜK var.
bölgenin en güzel yanı bu. Çok serbestiz.
Her şey serbest.
Yani inanılmaz serbestiz.
Neyse ben bir geçeyim.
İlerleyen, sen bence de git. <laughs> İlerleyen dönemde güzel konuklarımız da olacak. Mesela
Güzel olması olmuyor mu? Niye bu kadar dış görünüşe takılısın?
mecazi abi, sen de ne yaptın ya?
Bir şey söyleyeceğim bir de.
Güzel konuk ne demek abi?
Bir itirafta bulunabilir miyim?
Belki güzel değil, belki adamın tekini tabii ki de canım.
Çirkin mi demek istiyorsun sen? Gelen konuklarımıza çirkin mi demek istiyorsun?
Bu
Ya
Anlamadım.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
yakışıklı olabilir.
6 aydır Zafer abiye para harcatıyoruz. Programa başlıyoruz.
6 ay mı? Sen geçmişe git geçmişe. <laughs> Kaç yıl?
Geceleri saymazsak 6 ay diyelim.
Ben 6 ay diyeyim. Evet. Turgay abinin tek bir bahanesi var. Zayıflayayım çekeceğim.
Aynen öyle. Bak bravo.
Abi zayıflayamıyor adam.
Süper.
Az önce bir tabak menemen yedi.
Ya.
Sonra bir tabak daha yedi. Akşama da sucuk yedi mi sucuk yiyeceğiz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak ben sizi
Ama bir şey sana kaynak.
Evet, Turgay zayıflasın mı zayıflamasın mı?
deniyorum.
Yeni sorumuz.
Ben size deniyorum. Abi güzel. Bak bu da güzel. Bunu da yapalım ama tabii ki zayıflasın. Turgay. Bence ikinci seçenek olmamalı ya.
Senin bu arada stylingin kim abi? Şarkıların falan çok iyi. Sahnede de çok iyisin.
Teşekkür ederim kardeşim. Kendim yapıyorum o tarz şeyleri ya.
Anladım. Uğurkan Eres falan mı?
<laughs> Turgay yerine.
<laughs> Kamerayı niye kesiyorsun kardeşim?
Ama
Nasıl yönetmensin sen ya? Eğilerek geçer insan.
işte abi serbest bölgenin olayı bu. Kameraymış, önünden geçmişler. Yok susun, yok küfür etmiyor. Öyle bir şey yok bizde. Bize bam güm gireceğiz. Hayırlısı. Ne olacak bilmiyorum ama.
Ne güzel. Bugünkü belirsiz konumuz ne arkadaşlar?
Arkadaşlar yıllardır bir konu belirlemeye çalışıyoruz. Güzel bir şey olsun diye bekliyoruz ama konu bulamadığımızı konu etmek istedik. O yüzden Serbest Bölge isminde bir
Evet. Arabamın antifrizi olsun mesela bu.
Oo, Zafer abiye bir itelim.
arabamın antifrizi. <laughs> Zafer abi hep içsel şeylerinden giriyor.
<laughs>
Mesela Zafer abi antifriz diye çok affedersiniz ama neyse söylemeyeyim mi? Bu kadar geçirdiler falan diyecek halim yok yani, değil mi abi?
Yani saygıda kusur etme istiyorsan.
Denilmez öyle şeyler.
Aynen.
Denilmez değil
A few moments later.
mi?
Yok. Cebime ellerini soktular diyeyim.
Antifriz konuşuyoruz arkadaşlar 3 günden beri. Çünkü normal bedelinin 5 katı alınmış. O yüzden bu bizim en az 3 günümüzü aldı. Bugün bitirdik Allah'ın izniyle serbest bölgeyle birlikte.
Tabii.
Yeni konumuzu ben çok merak ediyorum açıkçası.
Tabii yeni bilgiler de edindik bu arada değil mi?
Mesela Ümit'in
Arabaya birden antifriz koyduk. Araba komple su kaçırmaya başladı.
evet.
Meğer su eksildikçe antifriz koymak gerekiyormuş. Bak şimdi altta nasıl linç yiyorum.
Sen bir de onu boş ver. Sen bunu ne zaman öğrendin?
Yeni.
Yeni öğrendin ama ne bakım yaptırılıyor. Bunu sana söylemediler.
Tabii canım, bakım yaptırılıyor tabii ki.
Evet. Al
Aynen.
Ben kendimi çok
olaya bak.
Bende suç yok.
şanslı hissediyorum biliyor musun?
Bir gün de sanayideki konuları işleyelim abi. Sadece oraya özel olsun.
Kesinlikle katılıyorum.
Ustalara özel böyle. Bizim Turgay ustamız baş tacı canım.
Hatta alalım kamerayı oraya gidelim ya.
O ayrı. Aynen. Turgay ustamız var.
Vallahi gidelim.
Ona da buradan selam olsun.
Neler neler ne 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 tiyolar var.
Bak kendimi niye şanslı hissediyorum biliyor musun? Mesela bu bilgiyi Zafer abi 50 yaşında öğrendi. Sen 40 yaşında öğrendin.
Bir dakika, ben yaşımı belki söylemeyeceğim oğlum.
Niye ben 40 oldum lan? Gerizekalı.
Ümit.
Adam bana 40 yaşındasın dedi ya az önce. Sen duydun mu?
Hayır, benim yaşımı niye söylüyorsun kardeşim? Belki insanlara söylemeyeceğim. Bilmiyor ki kimse.
Abi seni 4 yaş küçültüp beni 4 yaş <laughs> yukarıya attı. Arayı buldu herif ya. 40-50 dedi.
Yuh lan, beni 4 yaş mı küçülttü?
Abi ben eşyalı sana ekledim.
Yemin ediyorum niye öyle bir şey yaptım?
Abi hayır, bir de yemeklere
Zekice matematik.
Oğlum ikiniz anlaşmalı bana mı saldırıyorsunuz?
daha fazla. <laughs> Evet, öyle bir şey.
Abi ne yapacaksın işte, bir öyle bir öyle. Zaman çok değişti Zafer abi. <laughs>
Kollamak lazım Turgay'cığım. Hele Antalya'da sahne alıyorsan.
Ama YouTube'un yüzünden. Vallahi YouTube'un yüzünden. Önceden böyle miydi?
Değil.
Mesela bu kadar rahat mıydık? Asla değildik. Mesela hep böyle bir düşünürdük.
Ya.
Sen abi yıllarca televizyon yapımcılığı yaptın biliyorsun.
Tabii ki de canım.
Yani nelere dikkat ettiniz değil mi?
Neler neler.
Neleri çevirdiniz?
Ne çekimler yapıyorduk ya.
Ne çekimler yapıyordun? Ne her şeye böyle dikkat ederek ya salak bile denilmiyordu. Çünkü ayıptı yani.
Bir sunum kaydı alacağız 2 saat.
Bardak da güzelmiş ha, ben böyle alarete. Ne reklam reklam.
Turgay Saka işbirliği değildir.
Reklama girmeyelim. Reklam ücretlidir ona göre.
Şimdi ilk program ya.
Bir kere söz yazarından izin alın kardeşim.
Bestecisi de önemli bence.
Ah.
Ben devam abi boşa.
Ümit kuş uçtu mu?
Sen de
Uçan kuşun bana borcu var insana. <laughs> Bir dakika, bu konu çok önemli.
<laughs> Ne kadar kaldı? Ne kadar alacağım var?
Bir şey söyleyeceğim.
Kaç maaş?
Uçan Kuş TV'nin ha.
Normalde uçan kuşa borcu olur insanların. Uçan kuşun bana borcu var.
Çok iyi ya. <laughs>
<laughs>
Harbi iyiydi bak bu Ümit.
Güzeldi.
Bravo.
Serbest
Onun için
Bam bam bam.
Bölge'nin en iyi esprisi olsun bu bugün.
Oğlum sen hiç Kürdo'ya benzemiyor la.
Abi güzeldi ama ha. Vallahi güzeldi. Dur biri yazdı bana şimdi. Ben bir yandan buna bakayım abi.
bize İzmirli abi.
Kardeş lütfen telefonu ellemiyoruz. Bu programın en büyük özelliği telefona bakmıyoruz.
Bir de telefonu sesli alır mı?
Abi dur, iş var, konser geldi.
Oo çok iyi bak bak.
Siz bir takılın abi.
Devam.
Bir şey söyleyeyim, konser geldi diyor. Bize bir faydamız yok ki.
Kardeşim nereden geldi konser? Bizimle de bir paylaş, merak ettik.
<laughs> Abi ben siz takılın konuşun diyorum. Hala benimle konuşuyor.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Bize bir gün çağırdın mı sahnene? Yok. O kadar yıllardır beraberiz. Ne sahnene çağırdın, ne ağırladın, ne bir müzik, ne bir şey.
Ümitçim bir gün gittin mi Turgay abinin sahnesine?
Çağırmasa nasıl gidiyor?
Çağırmasına ne gerek var?
Aa dur dur dur. Abi çok
Ayırtacaksın
Gittim bu arada.
özür dilerim.
gideceksin.
Gittim.
Dur dur geldi geldi.
Bir şey söyleyeyim.
Geldi hatta ve hatta birilerini de yönlendirdi.
İstanbul'da ada. Evet.
Ekstra hatırlıyorum.
Tamam
İstanbul.
Allah var.
ciddiyete bağlama sen de, anladık yani.
Evet evet.
Antalya'ya geldi mi?
Süper. Antalya nasıl geleyim abi?
Antalya'ya gelmedi.
Önemli olan Antalya'ya
Sponsor olması lazım.
Ha.
gelmesi oğlum. Burada herkes gelir.
Abi sponsor olması lazım Antalya.
Ne sponsoru?
Sana mı?
Tabii abi ben o Ümit Altıntaş geliyor, kolay mı?
Oğlum uçan kuşun sana borcu var.
<laughs> İşte borcu var abi işte.
Git paranı al git yani. <laughs>
<laughs> Borcu var işte, sıkıntı orada.
İşte uçan kuşun bile sana borcu var oğlum. Öyle düşün. Demek ki zengin adamsın.
İşte borcu var. İşte borcu var, sıkıntı orada. <laughs> Alsam borcu kalmamış olsa bence bir şeyler yapabiliriz. Ne demiş bir şair? Demiş ki eğer demiş bir eşya demiş sanatkarının elinde değilse demiş beş para etmez demiş. Anlatabildim mi? Yani <laughs> hayır hayır hayır, sen değil.
Yani sen eşyasın, malsın şu anda Turgay. Sen sanatkarın elindesin.
Sen değil, sandalyeden bahsettim.
Değerlisin. Bunu mu demeye çalışıyorsun?
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Sandalyeden bahsettim sen de.
O mal dedi, o değerli dedi. Ben şu an ne olduğumu çözmeye çalışıyorum.
Ben cümleyi kurana bak.
Değerli mi malım?
Saka sularının sahibiyle bir ilgin var mı Turgay? Akrabalık falan.
Bunu herkes soruyor abi ya. Saka suyu benim falan sanıyorlar.
Bu ne saka arkadaşlar.
Nasıl bir... <laughs>
Evet. Zafer Kerey viski olmadığı için su açtırdı sana bir litre.
Sağ ol kardeşim.
Geçtik o günleri. Eskiden de.
Sahnesinde viski açtırdı.
Hangi sanatçıların iç çamaşırlarını aldırttık zamanında? Bam bam bam.
Bu canım yayına girmeden önce iç çamaşırı aldırttık asistanımıza. Düşün istedi. Ne yapayım?
Hani atıyorum biz de sahneye çıkmadan önce bir rider veriyoruz ya.
Tabii.
Onlar da size gelmeden önce bir rider veriyorlar. Değil mi? O rider'ın içerisinde iç çamaşırı mı istediler senden?
Tabii. Tabii ki canım.
İç çamaşırı istediler.
İç çamaşır. Gelmiş terlemiş iç çamaşırı aldırttı. İsmi söylesem bomba olur. Yıkılır yemin ederim.
Az çok biri geliyor aklıma ama yapsa yapsa.
Ya ondan başkası olamaz zaten.
Delinin teki yapar bunu yani.
<laughs> Seviyorum o deliği.
Yani bu
Aynen. Kim sevmiyor? Bütün Türkiye seviyor.
başka konuşulması gereken bir konu varsa yazabilirim. Kirli çamaşır. Abi çamaşır.
Arkadaşlar bu arada konseptimizi az çok belirledik gibi ama şeyi belirlemedik. Yani burada değişmesi gereken şeyler var değil mi?
Sen gibi. <laughs>
İlk programdan böyle bir espri hiç hoş değildi sevgili yapım.
Turgay'cığım cebin para doldu galiba. Bir zırnık işlemez şu andan sonra bana. Ne alıyorsan al işte.
Niye abi serbest bölge. Arkadaşlar sponsorum da Zafer abinin diline düşürmeyin. Bizi şimdi bir tane.
Oğlum ilk bölümden sponsorluk mu istenir? Bunu yüzsüzlük lan.
Abi ona göre kıymetimizi bilenlerle devam etmeliyiz.
Ayıp lan, ayıp ayıp. Olur mu böyle şey?
Adam böyle izledikten sonra oha burada bir cevher var deyip bizi keşfetmesi lazım.
Zafer abiniz varken sponsora gerek yok. Alırız kardeşim.
Siz yine de sponsorun da Zafer abi fazla şey yapın.
Yine bir zafer kazandık. Aslında bunlar da ışıklı dövüşüklüydü.
Alırız. Alırız. Ne lazım abime söyle.
Güzel şeyler var aklımızda.
Arkadaşlar böyle bir. Ben daha sabahtan beri
Bir tane.
Ya Ümit'in gülmesi yalnız çok sağlam ha.
şarkı
Bak çok iyi gülüyor. <laughs> Güldürelim arada sırada onu.
Ha evet ya, onu ben de geçen de duydum abi, biliyor musun?
Ya. Ya.
Gül bakayım lan bir.
böyle şey, gülemiyorum.
Gül gül Allah aşkına.
Şey mi bu? Tuş mu bu? <laughs> Basınca oldu.
Ha gül işte bak.
<laughs> Bir konu olması lazım ki güleyim.
Ne oğlum, gül işte var ya o.
Yani işte komik olması lazım ki gülmem lazım. Öyle şey mi?
Yani boş boş.
Bizim bir tane Gülen abi vardı ya abi.
Ha onu alalım ya.
Aynen. Onun gibi mesela.
Onunla bir sohbet edelim biz.
Adamın adı Gülen abi ya, düşünebiliyor musun? Ne kadar güzel bir şey ya.
Ne güzel.
Kemal Sunal da öyleydi ya zamanında. Adam gördükleri zaman gülüyorlardı.
Allah rahmet eylesin. Dün 3 tane Kemal Sunal filmi seyrettik Turgay'la.
Aklıma
Üst üste.
Mükemmeldi ya.
hangi filmleri izlediniz abi?
Vallahi isimlerini hatırlamıyorum ama.
Kılıbık.
Abi sen
Turgay kesmeye takıldı.
bir şey söyleyeceğim ya öyle
Abi kesmek önemli.
Keselim mi kardeşim?
bazı şeyler sürekli kesiyor mesiyor falan.
İstiyor mu?
Sünnetçi değiliz biz abi. Neyse o.
<laughs>
Eskiden sünnetçiler geldi de sanki.
Abi kaç yaşında eski ya.
Ya o moda eskide kaldı Turgay. Takma o kadar ya. Eskiden kestirenler para kazanıyor.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Şimdiki kestirmemin sebebi daha farklı abi.
Kaç kere kesildin abi ne bu? <laughs> 8 başlı antrenör mü sen ki?
Neyse beyler bize yakışmıyor bu kadar. Serbest bölge dediysek de bu kadar da bel altı vurmayalım yani.
Normale <laughs> dönzün diyor. Damacana bile 100 lira olmuş be.
Parasını Zafer. Parasını Zafer abi verdi.
100 lira vay be.
Vallahi su işi mi yapsak ya?
Yapalım.
Bak gene konu dağıldı, gördün mü? Abi bu bizim logomuz olsun mu?
Şarkı.
Çok hoşuma gitti biliyor musun? Sadece bu dursun böyle burada.
Olsun.
Yemin ederim bak bunu logo haline getirelim.
O ne?
Nasıl?
Kara kedi.
Kurt kurt. Güzel kurt.
Serbest bölge. Vaa falan.
Kurt değil abi o kedi ya.
Ne?
Olur mu kurt?
Nasıl kurt abi o kedi ya?
Ne ya?
Görmüyor musun oğlum kurt?
Kedi ya.
Bu kurt değil, kurt değil bu. Bu şey bu.
Kedi ya bu.
Mısırlardaki o değişik bir hayvan vardı ya.
Beyler bu programın yapımcısı kim?
Abi kedi kedi. Sensin.
Tamam o kurt.
Hadi.
Diğer bölümde de kedi diyormuş. Mustafa geliyoruz. Hadi bakayım.
Hadi. Hadi.
Ama gerçekten çok tatlı bir kedi. Doğru söylüyorsun.
Yemin ederim bu çok güzel. Sadece burada olacak. Bu kadar. Arkadaşlar Serbest Bölge'nin ikinci bölümünde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Bir şey söyleyeyim. Bir de
İkinci bölümde ne bok yiyeceğimizi vallahi bilmiyorum. Hayırlısı bakalım.
öneri falan al. Yani ne eklemek isterler falan filan. Yani bir şey isterler mi?
Evet, ne çekelim ya? Aynen.
Arkadaşlar
Ne için? Yok bir şey değil yani. Bir şey istiyor musunuz? İstemiyorsanız da istemeyin. İsterseniz de yazın.
Ne istiyor? Kahve, çay var.
şu anda ne isteyecekler oğlum zaten?
Her şey yapabiliriz. Ne istiyorlar oğlum? Ne isteyecekler?
Daha ortada bir şey yok. Ne isteyecekler?